Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz olan ve kutu açılımı yapacağımız e, Haylou T on beş kulak içi kulaklık olacak. Sizlerle beraber şimdi kutu açılımını yapalım saatin yavaştan. Şöyle açalım kutumuzu. Şimdi kulaklık, e, kulaklıkla ilgili size bilgi vereyim. iki bin iki yüz miliamper e, sadece kutusunun şeyi var. Bataryası var. E, hız şarj olarak beş volt da bin amper ve beş voltta beş yüz miliamper verdi gözüküyor. E, sonra bilgisi başka, burada kutuda bu kadar yazan. Başka bir yazı yok kutuda. Şimdi kutuyu açtığımız zaman evet, önümüze çıkan ilk olarak burada kulaklığımız. Kulaklığı kenara koyuyoruz. Yanında bir kutu. Evet, zannediyorum bu kutu biraz yamulmuş aslında. Bu biraz yamulmuş ama önemli değil. Şöyle açalım kutumuzu. İçinden ne çıkacak? Evet. Buradan şarj aleti kablo olarak geldi. Şöyle uzunlukta. Çok uzunluk değil. Bir de e, silikon değiştirmek için fazladan silikon var burada. Şöyle şarj aletimizi, silikonumuzu koyalım kenara. Başka içinden çıkan, evet, burada en arkaya koymuşlar. Kullanım kılavuzu var burada. Gerçi buna baktığınızda sanmıyorum. İngilizce. Bunu da koyalım şuraya. <laughs> İngilizcesi çok iyi olan arkadaşlar elbet bakabilirler tabi. Kutunun en altında çıkıyor. Şimdi kutumuzu da kenara koyalım. Şöyle şunları kenara top koyalım. Şöyle kenara. Evet, saatimiz, ay saatimiz diyorum. Kulaklığımız önümüzde. Şöyle şunu <clears throat> aldığımız zaman evet, karşımıza kulaklığımız çıktı. Şöyle şık bir tasarım var gerçekten. Burada da zaten bilgi veriyor bize. Daha demin okuduğum bilgiler. Şöyle açalım. Burada karşımıza kulaklıklar çıktı. Şurada silikonlarını alalım. Çünkü bunlar olmadan arkadaşlar e, saatimiz şarj olmuyor. Şöyle koyalım ikisini de.
Gördüğünüz üzere şarj olmaya başladılar. Arkadaşlar, ee, size bu kulaklığı çekme sebebimden bir tanesi bu fiyata, yani bu bu fiyatlarda zaten e, videonun altına linkini koyacağım. Bu fiyatlarda bulabileceğiniz en iyi saatlerden bir tanesi. Şimdi bu saatler, bu saat diyorum ya. Bu piyasada bulabileceğiniz en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Neden diye soracak olursanız hemen açıklayayım. Şimdi kutusu biraz, yani bu Xiaomi'lerin e, kulaklıkları var. Redmi AirDots diye geçiyor. Redmi AirDots R falan olması lazım. Da dur. Şimdi ben örnek olarak örnek olarak bakın. Bu da Xiaomi e, Redmi AirDots R olması lazım bu model. Şimdi kutu büyüklükleri şu şekil. Yani bu biraz daha büyük kaçıyor buna göre. Ve buna göre biraz daha ağır. Ağır olmasının sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar sadece kulaklığı şarj etmiyor. Bu e, sizin telefonunuzda, bakın şurayı açtım gördüğünüz üzere. Bakın buradan telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Şöyle şu şekil. Mesela bunu taktım buraya. Tamam mı? Şimdi kulak, bu power bank olarak kullanabiliyorsunuz bunu. Bunu buraya takıyorum. Telefonunuz eğer Tip C ise e, Tip C dönüştürücü ile kullanabilirsiniz bunu. Eğer Tip C dönüştürücünüz yoksa ve telefonunuz Type-C ise maalesef bunu kullanamazsınız. Ama eğer dediğim gibi Tip C şey yapabilirseniz, Tip C şarj aletinin kablosunu bağladığınız zaman da tabii ki bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında ses kalitesi çok güzel. Yani bu fiyata göre bu kulaklığı kıyasladığım zaman Redmi AirDots'la Xiaomi'nin Haylou onun yanında çok ve çok iyi kaldığını söyleyebilirim. Çünkü bu saatte, ay bu kulaklıkta e, ben ikisini de denedim. Bunu almadan önce benim elimde bir tane daha vardı. Ben almıştım bir tane daha ama onun kutu açılımını yapamamıştım. İkisinin de ses kalitesini dinledim. Sesini dinledim. Baslar, tizler, sesi çok temiz ve böyle kulağa çok hoş gelen bir ses olarak çıkıyor. Bu fiyata dediğim gibi en iyi alınabilecek kulaklıklardan bir tanesi. O yüzden e, şu anda da baktığım kadarıyla belli sitelerde indirimde olması lazım. Eğer almaya niyetiniz varsa bu indirimlerden yararlanarak alabilirsiniz. Pişman olacağınızı sanmıyorum. He, çok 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 büyük büyük beklentiniz de olmasın açıkçası. Bu fiyat alınabilecek diyorum yani. Bu fiyatlarda gerçekten çok Güzel ve kullanışlı bir kulaklık olduğunu söylüyorum. Onun dışında kulaklıkla alakalı söyleyecek başka bir şey yok sanırım. Yani başka kulaklıkla bilgi, şarj aleti, kulaklığı şarj ederken bakın şurada e, şarj girişi var zaten. Bunu takıyorsunuz. Bunu da bir tane kafa, şarj aleti kafası. Bunu da şarj ediyorsunuz. Şöyle bakın. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum, bilmiyorum ama şurada bak üç tane beyaz ışık. Bu üç beyaz ışık olduğu zaman bunun içindeki şarj full. Bu işte azaldıkça içindeki şarjı görebiliyorsunuz. Onun dışında e, iki buçuk saat e, uzun, yani iki buçuk hiç durmadan iki buçuk saat müzik dinleyebiliyorsunuz diye biliyorum. E, doksan dakikada tam şarj oluyor kutumuz. Onun dışında e, aşağı zaten linkini bırakacağım. Oradan özelliklerine de bakabilirsiniz kulaklığın. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve ayrıca şunu da belirteyim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdiden olanlar için teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, arkadaşlar abone olup beğenirseniz gerçekten gerçekten çok mutlu oluyorum. Ee, kanalların kanalımın büyümesi için ve yeni yeni daha iyi daha iyi videoların gelmesi için bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.